Tamam, ye onu. Ye onu, sonra bunu vereceğim. Ye onu. İlk önce onu ye. Aferin. Ye onu. Kaçma. Kaçma oğlum. Alışman lazım senin insanlara artık. Al. Gel buraya. Al onu. Tamam. Gel. Ökkeş. Al onu. İlk önce onu ye. Aferin. Sonra gel bak. Ökkeş kaçma. Kaçma, gel buraya. Kedilere bakma. Sen gel buraya. Gel. Al. Dur Ökkeş. Gel. Al onu. Gel buraya. Al. Ökkeş. Gel buraya.